Herkese merhabalar. Yeni ve güzel bir video ile tekrar beraberiz. Gaziantep bölgesinde banyo yenileme işlemiyle karşınızdayız. Türkiye'nin her bölgesinde hizmet vermeye devam ediyoruz. Sırasıyla işlemlerimiz şu şekilde. Dolap kapaklarımız mat beyaz olacak. Tezgahımız mat beyaz ve ayna bölümü mat beyaz olarak yenilenecek. Kombinasyon anlamında oldukça ferah bir alan oluşturmayı hedefliyoruz. Siz de evinizde hoşlanmadığınız renkler konusunda değişime gitmek isterseniz yapmanız gereken tek şey video açıklama kısmından benim Güzel Evim ailesiyle iletişime geçmek. Ayrıca işlemlerinizi kendiniz yapmak isterseniz ürün desteği konusunda video açıklama kısmından internet sitemizin linkine ulaşabilirsiniz. Kategori kısmından istediğiniz alanları belirleyerek siparişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan iyi seyirler dileriz.